Aradıklarımızı bulabiliyor musunuz?
Valla bulursan bakarsanız bulursunuz.
Bulunur bulunur. Hepsi var burada. Hepsi bulunuyor. Bulunuyor. Ufak tefek hepsi bulunuyor ya.
Kol saatinden cep telefonuna, kumandadan okul sırasına kadar her şey geri dönüşüm malzemelerinin satıldığı bu noktada yer alıyor. Tabii vatandaşlar ilgi gösterirken aynı zamanda ekonomik olduğu için alışverişini yapıyorlar.
Aksaray merkezde faaliyet gösteren seyyar geri dönüşüm malzemesi satan esnaflar, vatandaşların dışarıda bulmakta zorlandığı ürünleri kolayca temin etmesine yardımcı oluyor.
İşe arayan var mı diye baktım yani, ben de işte onun için gidiyorum.
Lan bulunmaz ama burası milli servet.
Yok, ben bir tane şurada şey var, tuvalet açacağı var, ona baktım. 350 lira istedi, biraz daha pahalı geldi.
İhtiyacımız bir şey çıkarsa alacağız.
Burada Burada canım amcaları mesela aradıklarını, dışarıda aslında satılmayan ürünleri burada bulabiliyor.
Bulsan bile alınmaz ki.
Alınır ama. Zaten amca mesela Alıyor.
yarı fiyatına ya. Yarı fiyatına.
Ucuz yani, değil mi?
Tabii. Adam gözden düşmüş, adam çıkarmış. Ah, istediğin var mesela radyo, teyp, araba kolu, sandalye şeyleri, matkap, pense. Ha.
Dışarıda 500 lira, burada 100 lira.
Evet doğru. 100 lira bak ya penseler. 500 lira pense burada dükkanda.
Bu girişim hem geri dönüşümü teşvik ediyor hem de ihtiyaç sahipleri için pratik bir çözüm sunuyor.
Şimdi burada
Bak ben hatta geri dönüşüm saatlerini satıyorum. Mesela mağazada 2500-3000 tarzı, biz burada 300-500 arası veriyor saati.
Vatandaşlar tabii dikkat çekiyor, güzel.
Tabii aynen. Hem de ekonomik yani, herkese hitap edebiliyorsun. Bu ikinci el şey gerçekten Olması lazım.
olması gereken bir şey mi?
Mesela Efor'un arkasında bir pazar kuruyoruz ama her gün olması lazım. İnsana faydalansın. Yani deri ayakkabı mesela 500'e bile alabiliyoruz buradan. Ama mağazada 2500-3000 lira. Giyilmemişi. Aynen, her istediğinde bulabiliyorsun. Mesela bulamadığın şeyleri burada bulabiliyorsun. Bir de ucuz alıyorsun. Dediğim gibi ekonomik zaten halkın bu tür şey seçmesinin altında ekonomik şey yatıyor.
Sen ne arıyorsun burada?
Kapı kolu, kapı kolunu.
Ben de priz başlığı aradım, buldum. Her şey var burada.
Var ben de Kapı koluna baktım.
her şey var. Ben de sana yardım edeyim bakalım.
Kapı kolları var, eski alüminyum, onlara da baktım.
Alüminyum daha mı iyi oluyor?
O iyi, biz eski kaliteli değil, biz eski evde oturuyoruz. Benim ev asansörlü 40 çekemekli zor çıkıyorum ben.